Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den tatlı paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel tatlı paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi içmenden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.